Herkese merhaba, benim adım Sergio. Bugün Fena Değil'le Nusret Gökçe'yi konuşuyoruz. Öncelikle olay hakkında fazla ön bilgi vermek istemiyorum. Çünkü bir, %99'unuz zaten onun kim olduğunu, hikayesini ve son zamanlardaki tüm olaylarını biliyorsunuz. Ve iki, kalan %1'inize ise bunları aktaramayacak kadar tembelim. Kısacası eğer Nusret'in kim olduğunu bilmiyorsanız veya bildiklerinizin yeterince güncel olmadığını düşünüyorsanız videoyu durdurun, araştırmanızı yaptıktan sonra gelin izleyin. Bizse kaldığımız yerden devam edelim. Basitten zora doğru gidelim bakalım. Her fenomen gibi Nusret'in de zibilyon tane taklidi çıktı. Daha da çıkıyor ve bunlar ne kadar hoş ve masum şeyler olsa da zaman zaman sakıncalı durumlara yol açabiliyor. Böyle sakıncalı durumlar sadece yerli taklitlerinde değil, tüm dünyada da karşımıza çıkıyor. Bunların hepsini şimdi göstermeyeceğim tabii ki ama sırf programımızı bir kez daha ırkçı sanmasınlar diye size bir zencinin başarısız Nusret taklidini göstereyim.
Çok sakıncalı bir durum. Kaş göz arasında bunu iyi ederler.
Ama tabii taklitlerin çoğu bu kadar sakıncalı değil. Üstelik tersine yararlı bile olabiliyorlar. Örneğin yurt dışından bazı bireyler Nusret'in tekniğini kullanarak özel hayatlarını çözüyorlar.
Who are you texting?
No one.
Who are you texting? Seriously, who are you texting?
I'm not texting no one. Look, black screen.
Let me see your phone!
Bu konuda şu ana kadar en ileri gidenler arasında Hintli bir amca var. Ülkesinin zor koşullarına rağmen Nusret'in tekniği sayesinde Hindistan'da son derece değerli olan bir malzemeye kolaylıkla el koymayı başarıyor.
What are you doing?
Wait, wait, wait.
Malzeme derken kızı kastettiğimi düşünüyorsanız ve hatta bir kadına malzeme diyecek kadar düştüğümü sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Çünkü adamın asıl amacı kız değil, üzerindeki altınlar. Hintlilerin altın sevdaları dünyanın her yerinde bilinmekte ama tabi sadece buna dayanarak kesin konuşmak doğru olmazdı. Ve bu yüzden teorime bir ek kanıt olarak bana ulaşan bu videoyu sizinle paylaşıyorum. Gördüğünüz üzere Hintli amcamız kızı bırakıp altın bilezikleri kolunda Nusret'in o tuzlu hesabını ödemeye parası yettiğine göre olay apaçık ortada. Son olarak da bu taklit meselesini Japonlara değinmeden kapatmak istemiyorum. Çünkü Japonlar daima tuhaf insanlardır. Bu videoyu sırf görmüş olun diye koydum. Her zamanki gibi Japon videolarına fazla diyecek bir şeyim yok. Şimdi baktım şöyle bir haberlere, sosyal medyaya, sözlüklere, YouTube'a biraz video izledim, biraz yorum okudum. İnsanlar bu konuda ikiye ayrılmış görünüyor. Bir kısım adamın iyi iş çıkardığını ve emeklerinin karşılığını aldığını söylerken öbür kısım tersine bu adamın gereğinden çok ilgi gördüğünü, geldiği yeri hak etmediğini ve istediği hesaplarının fazla tuzlu olduğunu düşünmekte. Bunu en çok dile getiren iki videoya rastladım. Bir tanesini hiç incelemeyeceğim çünkü bu salaklara tahammülüm yok. Eğer merak ediyorsanız gidin kendiniz izleyin. İkinci videoda ise Yozgat Yerköylü abimizin Nusret'in lokantasında sattığı etin niye bu kadar pahalı olduğunu anlam veremediğini görüyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Nusret diye bir arkadaş çıkmış. Şöyle ince sakallı, böyle bıyıklı, çirkin bir şey. Lan arkadaşlar. Şu et 80 kiloluk süt danası. Yakından çek oğlum. 400 gram 13 liraya aldım. Şu 1 kilo 100 gram 35 lira para verdim pirzola. Burası Yozgat'ın Yerköy ilçesi. Buyruk beleş, para almazlar. Bak arkadaşlar, 4 çubuk pirzolaya Nusret'ten arkadaş şöyle süslüyor. Şöyle yapıyor. Şöyle mi yapıyor? Şöyle yapıyor. Ben şöyle yapıyorum. Şöyle yapıyor. Ver 500 lira. Şu büfteğe de şöyle yapıyor arkadaşlar. Şöyle yapıyor abi. İşte doğruyor. Ana pişmiş. Ana kurt yapar. Ana pişmiş et kurt yapar. Şöyle yapıyor.
Lan oğlum millet 300 bin liraya, 500 bin liraya. Sen bir sofraya 500 lira hesap veriyorsun. Bu memlekette 1300 liraya asgari ücretle çalışıyoruz. 1300 liraya. Ben aylık aldım. Bir ayda bir aldığım et, bütün hepsi bu kadar. Her vicdan ya, böyle bir şey olur mu? 500 lira, 700 lira hesap, 1 milyar hesap ne ya? 1300 lira aylık alacağım, 1000 lira hesap ödeyeceğim. El vicdan oğlum. Dananın hepsi kaç lira oğlum, kuzunun hepsi kaç lira? Benim 7 ecdadım kasap. Nusret Efendi, kapat.
Ne yazık ki bu konuda Yozgatlı abimize katılamayacağım. Çünkü sanırım hiç balık lokantasına gitmemiş ve oradaki hesapları görmemiş. Ayrıca eti Nusret'in lokantasında almak zorunda değilsin ki. Gidip hemen yanındaki marketten al 40-50 liraya evde pişir ye. Kim tutar seni?
Kim tutar seni?
Yanlış anlamayın, Nusret'i savunmak veya aklamak gibi bir niyetim yok. Sadece bu iftira ve suçlamaları pek mantıklı bulmuyorum. Bunlar hep yüzeysel çalışmış, derinlere inememişler ki derinlerde neler neler yatıyor. Şimdi kısa bir reklam molası verelim ve hemen ardından size Nusret'in asıl en derin sırrını açacağım. Sakın ayrılmayın. Şu oyunu bir yükleyin derim. Adı Renk Oyunu ve indirme linki videonun hemen altında. Bu uygulamayı çok uğraşıp kendim yaptım. Bu bir bilmece, bir zeka oyunu. Mantığı da çok basit. Bastığınız karen ve hemen yanındakilerin rengi sırayla kırmızıdan yeşile, yeşilden maviye, maviden de kırmızıya dönüyor. Amacınız tüm kareleri aynı renk yapmak. Bakalım kaçınız başaracak. Şimdiden iyi oyunlar. Size çok basit bir sorum olacak. Sizce Nusret niye böyle bir hareketle tuzluyor eti? Artistlik olsun diye mi? Hayır.
Artist mi? Ne artisti? Artist ne arar lan pazarda?
Ya da belki Fatih Ürek'in yılan dansını çağrıştırmak için mi? Tabii ki hayır. Bir ihtimal dünya çapında bir fenomen olmak için mi? Hiç sanmıyorum. Size bu büyük sırrı açmak üzereyim. Hazır mısınız? Neyse, değilseniz de geçti artık. Olay şu ki Nusret'in hayatı boyunca etle arası ne kadar iyi olduysa da bir zamanlar tuzla arası bir o kadar kötüydü. Yaptığı yemekleri kimse beğenmiyordu. Çünkü elinin ayarı olmadığı için yemeğin tuzunu daima fazla kaçırıyordu. Peki ya bu durumda nasıl bu kadar ünlü oldu diye sorabilirsiniz. Çok doğru bir soru. Her şey ta yıllar önce restoranla yemek yemeye gelen ilk ünlüyle Şahan Gökbakar'la çektirdiği bu fotoğrafla başladı. Ve aslında Nusret önce kendisi için resim istemişti, Şahan'a duyduğu hayranlığından dolayı. Ama sonra bir baktı Şahan'ın suratı asık çıkmış. Yemeği beğenmemiş herhalde de ondan. O zaman da Nusret dünyanın en ilkel ve en işe yarar yöntemini uyguladı. Bıçağı dayadı. Ve saniyeler önce berbat olan poz bu kez nedense güzel çıktı. Herkes şimdi gayet mutlu görünüyor. Daha sonra bu mutluluğu gören başka ünlüler merak edip Nusret'in lokantasını tek tek ziyaret ediyor. O da aynı tekniği onlara da uygulayarak ülke çapında en büyük reklama sahip oluyor. Üstelik sırf resim değil, aynı şekilde ünlülere video da çektiriyor.
Bu yabancı elemanı tanıyamadıysanız hiç dert değil. Türk ünlülerin de videoları var.
Abi nasıl böyle dün akşamdan üşütmüşüm, etlerim ağrıyor. Her yerim ağrıyor, bütün etlerim ağrıyor. Sonra Nusret'e gittim. Gayet yumuşattılar etleri.
Tedavi başarılı mı?
<laughs> Çok iyi. <laughs> Etleriniz ağrıyorsa Nusret'e gidin.
Dubai'den sonra Nusret her yerde, dünyada. Türkiye'nin en iyi markası. Biraz geçiriyor ama olsun. Acıtmıyor.
Burada tek fark sadece karede bıçağı görmüyoruz. Çünkü bele ya da sırta dayanmış durumda. Ama tabii bu böyle devam edemezdi. Sonuçta her gelene bıçağı dayayamazsın. Bir an önce yemeklerin kalitesini arttırması gerekiyordu. Ve işte gelelim bulunan çözüme. Eline aldığı tuzu tam 57 santim 9 milim yüksekliğinden bilek üzerinden atıyor ve tam tamına %47.82'si yemeği ıskalarken %33.53'ü bilek kıllarına takılıyor. Böylece tuzun sadece %18.65 ete ulaşıyor ve bu tam olarak miligram miligramına gereken tuz miktarı. Nusret'in elinin ayarı, dirsek açısı, bileğin kıllılık oranı ve yüksekliği az önce bahsetmiş olduğum yüzdelerle birleşince o altın oranı elde etmiş oluyoruz. Ta Mısırlı firavunlar zamanında saray şefleri tarafından keşfedilmiş, tanrıların armağanı olarak tasdik edilmiş ve bugüne kadar masonlar tarafından gizli tutulmuştu ve sadece çok çok büyük paralar karşılığında dünyanın en büyük şeflerine satılıyordu. Pahalı olmakla beraber bu sır şeflere başkalarına söylememe şartıyla veriliyordu. Uymayanları yavaş ve kanlı bir ölüm bekliyordu. Çünkü bu oranı herkes bilse her yerin yemekleri aynı lezzette olurdu ve orantısız rekabetten dolayı pahalı lokanta diye bir şey olmazdı. İşin ilginç tarafı uygulamasına rağmen bu oranı Nusret de bilmiyor. Tamamen tesadüfen keşfetti ve anca bu hareketle tutturabiliyor. Ve bu hiç fena değil. Bugünlük bu kadar. Eğer bu video hoşunuza gittiyse veya gibilerini daha fazla görmek istiyorsanız aşağıdaki beğen butonuna basmanızı veya kanala abone olmanızı veya bunun gibi şeyleri sizden istemeyeceğim. Ciddiyim ama bana gerçekten destek olmak istiyorsanız videoda bahsetmiş olduğum bu son yaptığım oyunu yüklemeniz yeterli olur. Bu kadar basit. Hatırlatıyorum, oyunun Google Play linki videonun hemen altında. Şimdiden iyi oyunlar ve bir sonraki bölümde görüşmek üzere.